Her yıl geleneksel hale gelen Altın ve Mücevher İndirim Fuarı bu yıl kapısını yılbaşından önce açtı efendim. Her zevke ve bütçeye uygun fiyatları ve yeni yıl özel indirimleriyle özellikle hediye almak isteyenlerin yakın takibindeydi.
Çeyrek altını getir, tek taşı götür.
İri olsun olmuşken yani.
21. Altın ve Mücevher Fırsat Günleri İstanbul Bakırköy'de kapılarını açtı. %50 indirimle satışa sunulan pırlantalar göz kamaştırdı.
Hanımların rağbet ettiği ve beklediği, özellikle yeni yılda evlilik teklifi veyahut da kişiyi sevindirmek adına tasarladığımız tek taşlı pırlanta yüzüğümüz. Burada piyasa değeri 7000 TL olan ürünümüzü pırlanta altın garanti sertifikalı 3500 TL'ye vereceğiz. Aynı zamanda tek taşın yanında 5 taş. Bunu da özellikle etkinlik alanımıza yılbaşına özel tasarladık ve makul fiyata getirdik. Piyasa değeri 10.000 TL olan sertifikalı pırlantalı 5 taşlı yüzüğümüzü 5000 TL'ye alıcısını bulacak.
Hepsini seviyorum aslında. Hepsinin yeri başka.
Daha düşük bütçeler içinse çeyrek altın fiyatına tek taş pırlantalar vardı.
En başta şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle altında indirim olmaz. Bu yaptığımız etkinlikte 31 Aralık'a kadar sürecek bu etkinliğimizde işçilik ve karından %50 fedakarlık yapıyoruz. Hatta diyoruz ki çeyrek altınızı getirin, çeyrek altın fiyatına ürünlerimizi, tek taş ürünlerimizi alın ve sayısız stoğa sahibiz.
Kadının vazgeçilmezi bence.
Daha kıymetli taşlar da vardı. Onların da fiyatları özel bir indirimdeydi elbette.
Şu anda gördüğünüz 18 ayar pırlantalı setimiz, piyasa değeri 400 bin TL olan setimizi 200 bin TL'ye alıcısını verecek. Yine özel tasarladığımız elmaslı ve yakut taşlı olan bu setimizi, kolyemizi piyasa değeri 140 bin TL olan ürünümüzü şanslı alıcısına tek bir tane yapılmış, ikincisi kesinlikle yok, 70 bin TL. Bu ürünlerimizin, bu etkinliğimizin son günü 31 Aralık Cumartesi günü akşamı herkesi bekliyoruz.